Biliyorsunuz dünyadaki en önemli e, sağlık problemi ve dünyada en çok ölüme yol açan hastalık kalp hastalığı. Eskiden kanser veya enfeksiyon hastalıkları denirdi. Ancak onlarla ilgili gelişmeler ve insan ömrünün uzaması sebebiyle kalp hastalığı bugün birinci sıraya yerleşmiş durumda. Bugün Dünya Kalp Günü olarak bunu tekrardan tüm vatandaşlarımıza hatırlatmak ve bu konuda onların duyarlılığını artırmak bizlerin görevi. Tabii ki yaşadığımız şu bir buçuk yıllık pandemi sürecinde ağır tablolarla karşılaştık. Zor şartlarda hep birlikte savaştık. Ve ne yazık ki bu pandemi kalp hastalarının hastanelerden uzak kalmasına, korkarak tedavilerini ertelemelerine veya şimdi kalsın sonra bakarız gibi bir düşünceyle işi ötelemelerine yol açtı. Ve ne yazık ki bu da kalp kriziyle veya başka bir sebeple hastalarımızın hayatlarının kaybıyla sonuçlandı. Özellikle günümüzde aşı oranımızın yükselmesiyle birlikte kısmi normalleşmenin normalleşmeyle takip edeceği günlerde tüm hastalarımız kalple ilgili problem varsa mutlaka bizlere ulaşsınlar, mutlaka sağlık kuruluşlarına gelsinler. Çünkü kalp problemi olan hastada kalp hastalığı ötelenemez. Ötelenmesi ne yazık ki korkunç sonuçlara yol açabiliyor. Bu dönemde hastaneye gidemeyenler birbirlerine tavsiyelerde bulunmaya, birbirlerine ilaç önermeye veya şu an bir şey olmaz, önemli değil gibi belki olayı hafife almalarına yol açan karşılıklı diyaloglar da cereyan ediyor. Bunlar çok doğru değil. Hekim dışında kalbinizle ilgili sağlık problemini kimse size anlatamaz, kimse size çözemez. İki aşı veya üç aşı olanların kalp krizi geçirdiği ifadesi bilimle ve gerçeklerle uyuşmuyor. Bu tamamen belki bazı tesadüflerin nokta atışı alınarak bir genelleme yapılmasına dayanıyor. Biz e, Türkiye'nin en büyük ECMO merkeziyiz. ECMO demek bu Covid'den akciğeri sıfıra kadar yok olana kadar mahvolmuş hastaları bu cihaz sayesinde biz iki ay, üç ay uyutup akciğerlerin toparlanmasını ve tekrardan akciğerler, kendi akciğerleriyle hayatına geri dönmesini sağlıyoruz.
Ne yazık ki bu hastalığın önemli bir kısmı aşı olmamış hastalar. Aşı olmayanlar korkunç bir akciğer yetmezliğiyle karşı karşıya kalıyor. Aşının kalp krizini tetikleme şansı sıfır. Böyle bir şey zaten olması mümkün değil. Kalp krizi olması için damarlarınızda belli bir tıkanıklığın ve o tıkanıklığın da belli bir şekilde artması veya yırtılarak bir pıhtılaşmaya yol açması gerekir ki o kişi aşı olsa da olmasa o kalp krizini zaten geçirecekti. Pandeminin tedavisi var. Aşı oldunuz, kendinizi korudunuz. Kaçınılan bir kalp hastalığı ise hiç tedavi şansı yok. Son e, bir buçuk yıllık bu pandemi döneminde tüm kalp hastalarının hastane uzak durması sebebiyle e, kendi problemleri baş başa kalanlar ve e, ne yazık ki hayatını kaybedenler dışındakiler bu problemle uğraşmaya devam ediyorlar. Gecikilen her gün onlar aleyhine bir gün oluyor. Kalp yetmezliğinde bir miktar artış var. Kalp anjiyo, yani koroner arter hastalığının tanısı için yapılan tetkiklerde bir miktar artış var. Poliklinik sayıları artmış durumda. Ee, bizim cerrahi ameliyat sayılarımız artmış durumda. Yeter ki onlar gelip sağlıkları için bizlerden, e, bizlerle birlikte çalışsınlar, bizlerle birlikte tedavilerini yürütsünler.
Hastanemizin eski dönemini de yeni dönemini de bir afiliye oldu bizimle. Onun işlemleri devam ediyor. Yani altmış küsur hastane hiçbiri bizim değil ama hepsi bizim.